Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Elhamdülillahi rabbil alamin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hepinize Selâmün'Aleyküm sevgili mümin ve mümine kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tecvidli Kur'an-ı Kerim dili elifbesinin daha dersiyle daha namaz duaları serisindeki dersiyle daha karşınızdayız. Üçüncü namaz duaları serisinin dersindeyiz. Maşallah cidden. Bugün Allahümme salli duasının Arapça ve Türkçesini okuyacağız. Başlayalım hemen. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Evet kardeşlerim, dua buydu. Bir de bunun Türkçesini okuyalım. Allah'ım, Hazreti İbrahim'e ve yakınlarına rahmet ettiğin gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve yakınlarına da rahmet et. Şüphesiz ki övgüye ve yüceliklere layık olan yalnız sensin. Pardon, ancak sensin. Evet sevgili kardeşlerim, duamız bu idi. Videomuz da bu kadar idi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Yüce Rabbin izniyle sizden iki isteğim var. Birincisi, bizlere destek olabilmeniz, pardon olmanız. Yani gerçi olabilmeniz doğru inşallah. İkinci de bu öğrettiğimiz şeyleri uygulayabilmeniz gerçek hayatınızda. İşte küçükseniz yarın öbür gün eşiniz, çocuğunuz vesaire olacak. Onlara da öğretmeniz lazım. Sadece kendiniz çalıp kendiniz oynamayacaksınız. Yani ileride inşallah bir aile kuracaksınız. Şimdi kendi aileniz yaşlanırsa yanınızda onların bilmediği, yanlış yaptığı bir şey varsa onlara öğreteceksiniz. Yani bu hayatta kendinizi öğretmekle bitmez.
Evet, videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız beğenin falan demeyeceğim. Çünkü bunları beğenseniz de beğenmeseniz de yükleyeceğim. Allah'ın izniyle bu akşam yağmur dün akşamki gibi yine yağıyor. İnşallah Teala. Bilmiyorum, cuma günü kar bekleniyor. Pazartesine kadar yağacak diyorlar falan ama Mega Kent'e. Ki Mega Kent'e yağarsa Bandırma ve diğer çevre illere de yağar diyebiliyorum. İnşallah. Tabi Allah'ın işine karışılmaz. Yazın kar yağmış ya benim anneannemin küçüklüğünde. Yani olursa olur. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Allah yaptığınız ve yapacağınız güzel amelleri kabul, kötü amelleri affeylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bu arada arkadan ses geldiyse kusura bakmayın. Allah rızası için El Fatiha.